Hay maşallah. Bravo size.
He?
Bravo size.
Bırak biraz. Dur. Gel bakayım gel. Nasıl Gel lan.
Ben sana tutamam demedim mi? Ya ben şey bak.
Seni niye aldı? Sakız kesmiyordu.
Değil hasta. İyi olur iyi olur. Yüksel gel.
Aa.
Yüksel gel.
Ulan senin yalan mı geliyor uşağım?
Dur dur dur. Elimi ağrıtır. Ben ham adamım senin gibi değilim.
Hayır, ben sana demedim miyim? Sen götüremezsin bunu demedim mi?
Şuradan geçiriyor mutfağa ya.
E getirdim ya bu kadar.
Demedim mi? Ben sana götüremezsin.
Oradan, <clears throat> oradan
Kapıdan aşağıda buradan alıyorsun.
Oradan geçiremezsin.
geçiremez.
O yandan, o yandan, o yandan.
Geçiremez. Usta geldi, usta şimdi bunu götürür.
Ben götüremem yeğenim, hastayım biliyorsun sen beni ya la. Bak bak bak.
Hay maşallah.
Fahrettin amcanın bacakları titriyor. Bak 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 bak. Lan. Bak ulan adamı güldü bak Musa. Ulan kalleş adama niye kısa tutuyor kendini tutuyor Musa. Bak bak kalleşe bak bak. Fahrettin abi sana kalleşte gitmiş. Bak vallahi kalleşte gitmiş bak. Kendi ona kısa vermiş ona uzun tutmuş.
Öte götürmem bu tarafa getir.
Yok yok buradan çıkamaz, buradan çıkamaz, buradan çıkamaz.